Bugün Adopt Me'de oyun dondu. Bir dakika. Bugün Adopt Me'de arkadaşlar kendime aile arayacağım. Fakat bunlar İngiliz. Bu yüzden çeviriden yazacağım. Çünkü benim İngilizcem o kadar iyi değil. Exit home diyelim. Benim evim hiç güzel değil. Burası Emily'nin eviymiş. Emily bakalım evde mi? Aa, o kapısı kilitli. Dia Nikre Home. Giremiyorum. Burası da kapalı. Hepsinin kapısı kilitli ya. Cidden şey oluyor ama. Aha, burası açık. Evet. Burada evet, Rosabella Sasalat diye biri var. Dur şimdi çeviriye gideyim. Aha, kız düştü. Lord. Hemen yazayım. Evet. Roblox'un şey yani. Brookhaven'da da geçer bu en iyi şeyi. Bu ne? Hiçbir şey anlamadım. Will you be my mother yazdım. Evet diyor. Yippee diyelim. Yippee. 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 Dışarı çıkartıyor şu anda. Şu anda tüm sorumluluk onda yani. O bana bakacak. Evet. Dın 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 dın. Rosabella Sasalat. Rosabella diyelim biz ona. Rosa'ymış, Rosa değilmiş. Rosabella diyelim. Ya da Bella diyelim. Evet. Nereye götürüyor bu beni? Yani bir yere götürüyor ama <laughs> nereye götürdüğünü bilmiyorum. Neyse. Ben bu videoyu ablamın isteği üzerine çekiyorum. Normalde çekmeyecektim. Evet. Unicorn Magic partisine çağırıyormuş. Hayır, gitmeyeceğim partisine. Lay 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 lay. Oha, oradaki kapı ne? Kapıyı gördünüz mü? Bu köprünün içinde kapı var bir tane. Bu köprüde ne oluyor kız? Neyse, meydana getiriyor şu anda. Evet, meydana getirdi.
Nereye götürüyor? Nereye götürüyorsun kız? Nereye götürüyorsun? Nereye götürüyorsun? Neresi burası? Okul sanırım. Okula getirdi. Burası okul mu? Aynen, okula getirdi beni. Bunu ilk önce Pet'ini buraya getirdi. Sanırım beni de okula getirdi. Aa, ben hayvan mıyım? Beni hayvan yerine getirdin ya. Yalnız benim uykum yok, haberin olsun. Beni sınıfıma götür. Beni sınıfa götür. Lay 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 lay. Şu anda petinin şeylerini halletti. Yani pet dediğim de evcil hayvan yani. Şimdi nereye götürecek? Duruyor şu anda boş boş, sadece bakıyor. Sen sadece böyle bakacaksın mı ya? Aa, ne oluyor? Oyundan mı çıktı? Zor, oyundan çıktı. Başka anne bulalım. Hadi. Buradan nereden çıkılıyor ya? Çıkalım hemen, başka birini bulalım. Evet. Başka bir kişi arıyorum şu anda. Aha dur. Dur Sara'ya söylerim. Annem olur musun? Yazacağım hemen. Ah gitti. Kaçırdım. Anam olur musunuz? Tamam yazacağım. Anam olur musunuz? Evet, yine aynı oluyor. Anam olur musunuz? Hadi bakalım. Sophie diyelim. Her şey beyaz olan kızımıza. Sophie, annem olur musun? Sophie'ye dedim de Sophie'den cevap yok. Aa bakın şurada Lina diye biri var. Kız. Dur nasıldı? Will you be my mother? Ya nerede demin Lina diye biri vardı. Ay burası çok kalabalık, göremiyorum hiçbir şey.
Ne oluyor?
Ne? Ay, ne oluyor? Evet. Kimse yok burada arkadaşlar. Sophie diyorum, Sophie de şey yapmıyor ki. Ali ah diye biri var burada. Ya çekil şuradan. Selamun aleyküm. Mother.
Sordum ama sanırım cevap vermeyecek. AFK sanırım. Evet. Evet, vermedi. Arkadaşlar ya şu kıza sormaya çalışıyorum. Ne yazıyor ya? Will you be my motel? Aha. Oldu galiba da bu yazmıyor ki hiçbir şey. Yazı yaz. Konuşmayı bilmiyor musun? Ja diyor. Ya ben ja ne bilmiyorum ya. Bırak beni. Ha, şu kızı arıyorum kaç saattir. Sonunda. Lina yazalım. Lina. Kina değil ya. Lina. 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 Luna yazdım yanlışlıkla, Lina. Evet. Cevap verecek mi? Umarım AFK değildir. Lina. Tekrar yazdım. Lina yazdım yine. Tamam. Sen ne yapmaya çalışıyorsun ya? Oo, bir sürü şey koydu. Ben de bunları koyayım. Uf, burada kimse yok. Aa, ne istiyorsun ya benden? Bak sabrımı sınama benim. Ne koyabilirim? Sabır. Bak ikide bir aynı şey yapıyor. Cidden sinirleniyorum bu arada. Koy. Ben gidiyorum, git ya. Ya indir beni ya, bırak ya. Kaçıyorum şu anda buradan. Ay almış bırakmıyor bir de ya. Peşimden gelmiyor değil mi? Gelmiyor. Arkadaşlar ya. Son olarak şuna binelim. Sonra videoyu bitireyim. Hiç kimseyi bulamadım ki. Herkes kendi halinde oynuyor. Aa, düştüm. Bir dakika, demin ben burada şey görmüştüm. Buna alttan giriliyor mu?
Ha tamam, girilmemiş. Şuna bilelim son olarak, sonra videoya son verelim. Başarısız olduk. Ya çıkamıyorum. En iyisi ben videoyu burada sonlandırayım. Arkadaşlar, bugün kendimize aile bulmaya çalıştık fakat yapamadık. Başarısız olduk. Bu tür Adopt Me'de videolar gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Yorum yazmayı <laughs> unutmayın ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın.